Sağ olun, teşekkür ediyorum. Öncelikle yayalar, bazen sürücüler yaya geçitlerini ihmal ediyorlar. Öncelik yayanın ancak araçlar geçiyor. İşte biz de bunun için bir öncülük oluşturuyoruz sizlerin sayesinde. Bildiğiniz gibi birkaç yıldır ülkemizde yaya geçitlerinin kullanılması e, için, yayalar tarafından kullanılması için Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Beyefendi'nin öncülüğünde bir farkındalık çalışmasını yürütüyoruz. Hem yaya geçitlerindeki farkındalığı artırmak hem de okul önce, okul önlerindeki yaya geçitlerini daha sağlıklı kullanmak amacıyla öğrencilerimizle bir aradayız. Bugünkü farkındalığımızın mottosu yayalara öncelik duruşu, hayatta saygı duruşu. Sürücülerimizi yaya geçitlerinde vatandaşlarımızın, öğrencilerimizin kullanması için bilinçli olmaya davet ediyoruz. Bütün öğrencilerimize mutlu, huzurlu, başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyoruz. Bütün sürücülerimizin trafik kurallarına uymayı, yayalara saygılı olmayı davet ediyoruz.
Biz yerliyiz, belki orada bilirsiniz. Yerli yani.
E, yaya geçidi her gördüğümüzde bir çocuk çıkabileceğini düşünmeliyiz. E, ve okul önleri özellikle veya yaya geçidini görmeden okulu gördüğümüzde bile bir dikkat, bir tedbir almak gerekiyor. Bir frene basmak gerekiyor, yavaşlamak gerekiyor. Maltepe Kaymakamımızın da bu hassasiyetleri önderliğinde çok uygun ve güzel buldum. Umarım bütün Türkiye'de bu yayılır. Bu gereken hassasiyet hem kaymakamlarımızca hem valiliklerimizce hem de trafik ekiplerimizin bu hassas davranışlarıyla çok güzel bir noktaya gelecektir. Hepimiz hassas olmalıyız, hepimiz hassasiyet göstermeliyiz diye düşünüyorum.